Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimine ve TV55'e hoş geldiniz. Bu programda, bu videoda Süper Lig'in 33. haftasında oynanacak olan Samsunspor, Bodrumspor, Bodrum FK, tabi tersi aslında Bodrum FK, Samsunspor müsabakasından biraz söz etmek istiyorum. Karşılaşma cumartesi akşamı saat 19'da Bodrum stadında oynanacak. Oraya bir deplasman yapmıştım ben. 2018-19 sezonuydu. İkinci ligdeki ilk sezonumuzdu. 2-0 kazanmıştık Bodrum'da. Çok da iyi karşılanmıştık. Yani o Atatürk'lü arma avantajını orada Bodrum halkından sempati olarak görmüştük her zamanki gibi. Bu anlamda iyi bir deplasmandı. Şimdi tabii şartlar değişti. O zaman iki takım da ikinci ligdeydi. Şimdi iki takım da Süper Lig'de. Bodrum FK Süper Lig'deki ilk sezonunu geçiriyor. İlginç bir gidişatı da var aslında Bodrum'un. Biraz ondan, rakipten bahsedelim öncelikle. İsmet Taşdemir'le birlikte Süper Lig'e çıkmışlardı ki İsmet Hoca Kocaelispor'da çıkardı bu sene. Hem eski futbolcumuz İsmet Taşdemir'e, eski teknik direktörümüz aynı zamanda. Hem Kocaelispor'u bir kez daha tebrik edelim. Bodrum FK böyle normal sayılabilecek bir performans sergilerken biraz da sürpriz bir kararla İsmet Hoca'yı gönderip yerine Volkan Demirel'le anlaşmıştı. Fakat Volkan Demirel dönemi istedikleri gibi geçmedi ve sonra da Jose Morais'le anlaştılar. Jose Mourinho'nun eski yardımcılarından birisi, Portekizli teknik adam. Ve Morais dönemi Bodrum FK'ya hakikaten çok yaradı. Az gol yiyen bir takım oldular. Yani yedikleri golleri işte Fenerbahçe'den bir toplu yediler, Galatasaray'dan yediler. Onun dışında neredeyse hiçbir maçında hatırladığım kadarıyla gol yemedi. Genelde 0-0 ya da 1-0'lık skorlarla istediğini aldı ve bu anlamda da puantajda da bir yükseliş içerisindeydi. Mesela bu haftaya baktığımızda Bodrum FK işte sondan 4. gibi görünüyor. Yani küme düşme hattında görünüyor ancak gidişatı ve yukarıdakiyle arası çok açık değil. Ama buna rağmen geçen haftaki mağlubiyetinin de etkisiyle ciddi bir tehlike altında, yani 34 puanda şu anda ve ligde 16. sırada yer alıyor. 4 takım düşeceğine göre düşme hattında demektir. Biz ise yine ilginç bir şekilde 51 puanla üçüncüyüz. Sanırım 23 haftadır üçüncüyüz. Ondan önceki birkaç hafta da ikinciydik üstelik. Tabii son 7 haftada Hatta 8 haftada sadece 5 puan alabildik. Son 4 maçımızın tamamını kaybettik. Yani ligin ilk devresindeki Samsunspor'la tamamen ters bir görüntü arz eden bir Samsunspor var. Buna rağmen işte ilginç dememin sebebi o. Buna rağmen halen 3. sıradayız. Yani bu ligin aslında ne kadar kalitesiz olduğunu da gösteriyor. En azından ilk iki takımı çıkardığımızda oyun kalitesi, futbolcu yeterliliği bakımından. Yani bizim halen 3. olmamız çok aslında bir kara mizah örneği gibi de düşünülebilir. Ama hak etmiyor muyuz? Demek ki hak ediyoruz ki halen 3. sıradayız. Fakat çember iyice daraldı, alttakiler iyice yakınlaştı. Üstelik Beşiktaş ve Eyüpspor'ken bizim üçüncülük yolundaki rakibimiz büyük bir tehlike olarak Başakşehir son haftalardaki çıkışıyla iyice yaklaştı, dibimize kadar geldi. Bu anlamda geçen hafta kaybettiğimiz Alanyaspor müsabakası için söylediğimiz şeyler bu müsabaka için de fazlasıyla geçerli. Bizim artık yani tahammül sınırı kalmadı. Öyle söyleyebilirim. 5 maç kaldı geriye. 5 maçımız var ve bu 5 maçın 3'ü içeride, ikisi dışarıda olacak. İşte o dışarıdakilerden birisi bu. Bodrum maçından sonra belki başka bir videoda yani üçüncülüğü korumak için neler yapmamız gerektiğinden uzun uzadıya bahsederiz. Ama burada kısaca birkaç madde söylemem gerekiyor. Bodrum maçı sonrası için tabii bu. Yani Bodrum'da kazansak da kaybetsek de berabere de kalsak bu üçü benim için geçerli. Bir kere bilet fiyatlarında ciddi bir indirim yapılması gerekiyor. Artık son 3 iç saha maçında 55 lira, 155 lira, bu başka fazlasına gerek yok. Çünkü şu bir gerçek ki Samsunspor ve bizim gibi takımlar taraftar desteğiyle içeride daha rahat kazanabiliyorlar. Yani tamamen dolu tribünler önünde bir puanı yazabilirsiniz. Kaldı ki çok kritik bir Eyüp maçımız var. 3 değil, 6 değil, 9-10 puanlık bir maç yani o müsabaka. Onu kazandığımız takdirde işi büyük ölçüde kolaylayabiliriz. O nedenle taraftar desteğine ciddi anlamda ihtiyaç var. Tribünleri doldurmak gerekiyor ve bilet satışını da mutlaka önce alt bloklardan başlatmak gerekiyor. Yani maraton altı, kapalı altı bitirmeden üst blokların veya kale arkası altı bitirmeden üst blokların bilet satışlarının yapılmaması gerekiyor. Yani burada birinci yapılması gereken şey, Bodrum maçı sonrası için söylüyorum. İçerideki 3 saha maçı için tıpkı geçen sene yapıldığı gibi ihtiyaç duyulmuştu çünkü ligde kalmak adına. Uygun bilet politikası belirleyip biletleri çok uyguna vermek ve satışı da alt tribünlerden başlatmak kaydıyla bunu yapmamız gerekiyor. Taraftar desteğiyle birlikte iç sahada 3'te 3 yapabiliriz ki yapmamız gerekiyor. İkinci yapılması gereken şey ise mutlaka şu prim sistemini, yani içeriden çok bilgi aldığımız, alabildiğimiz yok ama anlayabiliyoruz. Yani hem futbol tecrübemiz hem başka sebeplerden dolayı anlayabiliyoruz ki içeride prim sistemiyle ilgili bir sorun var. Bu profesyonel futbolcular ve profesyonel çalışanlar aslında bizler de dahil olmak üzere prim sisteminde Başka şeyler bekliyorlar. Yani şimdi ligde kalma hedefi falan denildi ama kabul de yani Avrupa'ya gitmek için de ekstra oyuncuları motive etmesi gereken prim sistemini değiştirmek gerekiyor. Biraz burada Yüksel Bey'in kesenin ağzını açması gerekiyor yani. Ve kendisi aslında bu konuda tecrübeli. 2020-21 sezonunda 1. Ligde kaçırdığımız şampiyonlukta da benzer bir durum yaşanmıştı. Primlerle ilgili ve ligi averajla 3. bitirmiş, sonra playoff'tan elenmiştik. Yani Avrupa kupalarına bu kadar yaklaşmışken, yakınken gitmemiz gerekiyor. Ha, gitmek istemiyorlarsa zannetmiyorum ama gitmek istemiyorlarsa o ayrı bir şey. Ama böyle fırsatlar her zaman ele geçmez. Düşünün yani 4 maçın tamamını kaybetmişiz, 0 puan almışız, 0 puan, yani daha doğrusu 0 puan var, alamamışız, puan alamamışız doğru ifadeyle. Ama yine de üçüncüyüz. Artık bu kapıya kadar gelen son fırsat, onun için bunu değerlendirmek gerekiyor. İçeride 3'te 3 yapmamız elzem. Bu arada Bodrum ve Trabzon deplasmanlarından alacaklarımız da işin ekstrası olur. Tabii bu maçın, Bodrum maçının şöyle bir özelliği daha olacak. Yani 5'te 5 mağlubiyet ciddi bir hem özgüvende düşüşe de sebep olabilir. Şimdi videoyu biraz geç çekmemin sebebi Thomas Reis'in basın toplantısını beklemekti. Fakat bu saate kadar haber gelmedi. Yani toplantı yaptı mı bilmiyorum onu da. Biraz onu dinlemek istiyordum. Ben de işte iz sürerek diyelim resmi sitede bugün yayınlanan antrenman fotoğraflarına bakarak bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Celil Yüksel'i gördüm orada. Düz koşu da değil. Doğrudan şeydeydi, antrenman içerisindeydi. Takımla birlikte çalışıyordu. Bennacer'in bu maça yetişeceği zaten daha önce deklare edilmişti bir aksilik olmazsa. Biz işin aslı orijinal 6 numaralarımızın olmayışı nedeniyle çok sıkıntı çektik son süreçte. İkisinin birden olmaması bizi olumsuz manada etkiledi. En basiti işte Alanya maçında yediğimiz ilk golde 6 numaranın olmayışı. Yani orada orta yapan adama baskı yapılmamasından kaynaklıydı. Çünkü orijin olarak Ntcham 6 numara değil, Flavien Tait de değil. O ofansif görevi yapmaya çalışsalar bile defansif anlamda sorunlar yaşıyorlardı. İnşallah ikisi birden ama en kötü biri Bennacer Celil ikilisinden biri Bodrum karşısında sahada olur diye temenni ediyoruz. Mevcut form durumumuza baktığımızda Bodrum'da elde edebileceğimiz en iyi sonucun, hatta skorun 0-0 olacağı kanaati var bende. Çünkü Bodrum zor gol yiyen bir takıma dönüştü. Fakat hücum anlamında da ciddi sorunlar yaşıyor. Zor gol atan bir takım. Biz oradan gol yememeyi becerebilirsek 0-0 iyi bir skor olur gibi görünüyor. Bir yerde de kırılacak. Yani bir yerde de yeniden eskiye döneceğiz. Yani o belki kısmetsizlik de diyebiliriz. Çünkü Alanya maçında Özellikle ikinci yarıdaki oyun evet rakibin tamamen oyunu kendi sahasında kabul etmesiyle alakalıydı ama kaçan penaltı, iki tane topun direkten dönmesi beceriksizliğin yanında biraz kısmetsizlik de başladı. O eski Samsunspor'u hatırlamaya başladık. Yani onun da bir yerde dönmesi gerekiyor. Ümit ederim ki o maç Bodrum maçı olur. Thomas Reis'in artık çözüm üretmesi gerekiyor. Rice şu ana kadar yaptıklarıyla, mevcut puan durumunda bize sunduklarıyla alkışı hak ediyor fazlasıyla. Yani eldeki malzemeden en fazla verimi almayı başardı. Ancak yani son 4 maçta 0 çekilmesi, son 8 maçta sadece 5 puan alınması, bunlar da yani maalesef yabana atılır şeyler değil. Bir şekilde çözüm bulunması gerekiyor. Tabii yönetim kanadının ne yapması gerektiğiyle ilgili en az yönetimden ziyade aslında bir yönetimden bahsetmek zaten mümkün değil. Orada her şey Yüksel Yıldırım'ın, Yüksel Başkan'ın direktifleriyle oluyor. Fakat bir futbol direktörü var orada. Nasıl ki takım iyi giderken demek ki doğru şeyler yapıyor dediysek şu anda da elbette onun hem pozisyonunu hem de yapıp yapmadıklarını sorgulamak durumundayız. Yani takım içerisindeki dengeleri sağlamak futbol direktörünün görevi. Yani ismi de önemli değil. Yani bugün Fuat Çapa'dır, yarın X olur, Y olur. Burada biz kişilerden ziyade görevlerin veya işte görevlilerin durumlarından bahsetmeye çalışıyoruz. Elbette onlar da üzülüyor. Futbolcular da bizim kadar belki üzülüyorlar. Yani yönetimdeki veya görev alanında işte sorumlulukları olanlar da üzülüyorlar, kabul. Ancak taraftarın üzüntüsü şöyle bir şey. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yani bu kötü gidişatı durdurabilecek bir hamlemiz yok. Yani hamlemiz şöyle olur. Bilet fiyatlarını uygun yapın, daha çok insan gelsin, tribünleri doldursun bu. Yine taraftar elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bir kere deplasmanlarda yine tribün beklentisine girdik. Her zaman söylüyorum yani Arife'yi gösterip veya Arife'yi görüp bayramı görmemek bu gerçekten çok moral bozucu olur. Yani sene başında Avrupa kupalarına gitmezseniz üzülür müsünüz deselerdi biz hayalini bile kurmadık derdik. Yani Avrupa kupalarına gitmedik de kalalım yeter derdik. Ancak bir beklentiye girdikten sonra, hayal kurduktan sonra şimdi buradan bu fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. Onun için de ipler tamamen teknik direktörümüz Thomas Reis'in ve futbolcu kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın elinde. Onlar artık her şeyi bir tarafa, ben her zaman söylüyorum yani futbolcu para için oynar, işte arma için oynar falan ama futbolcu önce kendi kişiliği, karakteri için oynar, mesleki başarısı için oynar. Her şeyi bir kenara bıraksınlar, kendi mesleki başarıları için iyi performans sergilesinler. Bizim onlardan beklentimiz bu doğrultuda. Tabii Bodrum maçına işte hangi kadroyla çıkarız, nasıl olur bilmiyorum. Yani benim tahminim Bennacer ve Celil eğer hazır durumdaysa ben ikisini birden oynatacağını düşünüyorum. İkisini birden oynatacaktır.
Bu hafta tabii rakiplerin maçlarına da dikkat etmek gerekiyor. Yani kağıt üzerinde Beşiktaş kolay sayılabilecek bir Hatayspor müsabakası oynayacak. Eyüpspor'un tam yenilmesini beklediğimiz bir Galatasaray maçı var. Ama o da evinde oynayacak yani bilemiyoruz tabii. Başakşehir de yine kendi müsabakasını oynayacak. Onun için buradan artık yani 3 puan çok çok önemli. Olmuyorsa bile yenilmeden dönmek ve sonra geride kalan 4 maçtan 3'ünün içeride olduğunu hesaba katarak ona göre planlama yapmak gerekiyor. Bu arada tabii şunu da söyleyeyim. Dün benim de yaşadığım İstanbul'da şiddetli bir deprem oldu, 6.2. Ben açıkçası korktum. Yani Samsun'da yaşarken işte 92 Erzincan depremini hatırlıyorum. O zaman ortaokul öğrencisiydim. 96'nın yazında yine bir deprem olmuştu, Amasya merkezli. 99'daki meşhur Marmara depremini hatırlayamıyorum. Çınarlık merkez üssü olanı, yani gece vaktiydi zaten ama Kasım ayında gerçekleşen Düzce depremini yine hatırlıyorum. Yani o sarsıntıları biliyorum. 2019'da İstanbul'da yine bir sarsıntı yaşamıştık. Fakat benim hatırladığım en şiddetli sarsıntı buydu. Yani tabii tesellimiz herhangi bir can kaybının olmaması, yıkımın olmaması. Ancak endişeliyiz yani, biraz moralimiz de bozuk tabii. O deprem psikolojisi oldukça zor bir şey. Yani herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Onu da bir kere daha söyleyeyim. Bir de dün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Bu anlamda hem çocuklarımızın bayramını kutluyorum hem de hakimiyet bela kaydu şart milletindir yazısını Büyük Millet Meclisi'nin duvarına asan ve hakimiyeti millete veren başta Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere emeği geçen herkesi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyorum. 23 Nisan'ımız da kutlu olsun tabii bu arada. Evet, bitirirken bunlar. Yani maç sonunda iyi bir maç sonu videosu çekmeyi de temenni ediyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.